Aragon'da piste çıkıyoruz sevgili arkadaşlar. Toprak mutlu. Burada çalışmalar yavaş yavaş başladı. Ekiple birlikteyiz. Ve tabii ki kim bizimle birlikte? Müdür. Ya.
Herkese selam.
Tat, bir, bir laf var hani tatlı tatlı yemenin acı acı diye. Bizimki tam tersi. Acı acı sürmenin tatlı tatlı gezmesi mi oluyor? Öyle öyle oldu galiba, değil mi?
Tabii ki de abi. Aynen. Bir de çok güzel esiyor. <laughs>
Abi hava çok güzel. Hakikaten hava çok güzel. Aragon pistine şu anda Toprak, Vandermark, Fil ve takımla birlikte çıkıyoruz. İnşallah hafta sonu içinde sizlere güzel haberler vereceğiz. Aragon'da hava gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel. İnşallah bütün hafta bu şekilde devam ediyordur. Bakalım, pisti önce yürüyeceğiz. Aragon'dan sevgi ve selamlarla. Akşam canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.